Merhaba, ben Necdet Doğan, Çöpçüler Kralı filminde Hacer'in abisi. 10 Ekim 1954 yılında doğdum. 1960 yılından bu yana sinema sektöründe prodüksiyon asistanlığıyla başlatıp sırayla prodüksiyon amirliği, yapım sorumlusu ve genel koordinatör olarak hizmet verdim ve vermeye de devam ediyorum. Çöpçüler Kralı isimli en güzel Türk filmlerinden birinde rol aldım. Sinema Türk'te yazdığıma göre maalesef 2011'de vefat etmiş Ayşen Gruda'nın psikopat abilerinden biriydim filmde. Hacer'in abisi ve köşe başında sigara satandım. Bu karakteri ben canlandırdım. 1977 yılında Çöpçüler Kralı, Hacer'in sigara satan abisi, 1989 yapımı Bizimkiler dizisi 1 sezonunda Sabri'nin talebesi ve 1997 yapımı Baba Evi dizisinde şoför karakterlerini canlandırdım. 1969 ile 2009 yılları arasında 33 film ve TV dizisinde yapım sorumlusu olarak görev aldım. Ayrıca kendim filmin yapım sorumlusuydum. 11 Haziran 2011 vefat ettim. Hayatımın kısa özeti bu şekilde geçti. Hepinizi çok seviyorum, sağlıcakla kalın.